Efendim iyi akşamlar. Basketbol Sanatı'nın yeni bölümüne, tahmin kuşağına hepiniz hoş geldiniz diyelim. Bugün 9 Şubat'ı 10 Şubat'a bağlayacak olan gecede NBA'de toplam 6 tane maçımız var. Bunlardan bir tanesini Sacramento Denver maçını katıl grubumuz olan Mamba Akademi'ye ayırdığım için 5 maçı sizlerle inceleyeceğim efendim. Analizlerim güzel. İnşallah bugün güzel çıkacağız. Şundan bahsedeyim. Gecenin aslında ilk maçı Philadelphia 76ers kendi sahasında Atlanta Hawks'ı ağırlayacak ama az önce biraz da bekledim aslında belirsizlik olduğu için. Haber düştü. Tyrese Maxey'nin, yani Philadelphia'nın şu an zaten ayakta kalan son samurayı, The Last Samurai, Tyrese Maxey'nin hastalık sebeple bugün oynamama ihtimali bir anda düştü haberlere ve iddaada şu an zaten an itibariyle oranlar gitmiş durumda. O maçı işte oranlarda gelir muhtemelen, ben programın ilerleyen dakikalarında sona aktaracağım. Efendim şöyle, umarım hepiniz iyisinizdir. Bir hafta daha bitti. Cuma akşamındayız. Keyifli keyifli bugün içeceğinizi alın efendim. Ne içiyorsanız artık hani keyfiniz neye meyil ediyorsa efendim. Bu programı güzelce izleyin. Dünden başlayalım. Dün 7'de 4 isabet yaptık efendim. Şöyle Indiana Golden State müsabakasında üst tercihim Indiana'nın kendisi aslında sadece 109 sayıda kalmasıyla kaybetti. Orlando Magic San Antonio müsabakasındaki deplasman sayı altı bahisine çok güvendiğimi söylemiştim San Antonio'nun. Şöyle bir durum var. İlk yarı sadece 44 sayı atan San Antonio 3. çeyrek 41 sayı attı tamı tamına. Yani 24 dakikada 44 sayı atan takım <laughs> 12 dakikada tam yarı dakikasında 41 sayı attı. Orlando ikinci yarı özellikle 3. çeyrek savunmayı tamamen saldı. San Antonio'da ne yaptıysa girdi. O yüzden o bahis de kaybetti. Cleveland'ın deplasmanda çok rahat kazanacağını öngörmüştüm. Kazandı. New York Dallas müsabakasında katıl grubumuzda Dallas'ın kazanacağını öngörmüştüm. O da kazandı. Hatta daha Jalen Brunson'ın haberi düşmeden bile. Memphis Chicago maçında handikaplı Chicago'nun kazanacağını öngörmüştüm. Kazandı. Phoenix Utah maçında üstü bildim. Milwaukee Minnesota burada çok yanıldım. Milwaukee'nin ev sahibi üstünü önermiştim. Aslında 7 sayıyla kaybetti ama toplam üst desem kazanacaktı. Ya ben şöyle Milwaukee'nin Lillard'ın bu arada öncelikle tabii oyuncak gibi gözüküyordu. Bir anda oynamaması Milwaukee'yi sıkıntıya düşürdü. Bir de yani Doc Rivers'la beraber Milwaukee çok kötü başladı. Onu da birazdan geleceğiz zaten. Bu akşam yine maçları var. Onu bilemedik. Lakers Denver müsabakası katıl grubumuzdaydı ve gecenin son maçında Portland Detroit'i üst demiştim. Toplamda onu da bildik tabii. Toplamda 7 tane tahminde 4 tane isabet yakaladık. Fena değil, fena değil. %60'a yakın bir isabet yüzdesine tekabül ediyor. Efendim bugün maçlarımız güzel. Son bir hatırlatmamı yapayım. Katıl grubumuz var bildiğiniz gibi. Mamba Akademi. Mamba Forever. Sadece destek olmak isteyenler için. Mamba Akademi ise katıl grubumuz. Euroleague bahisleri. Genel farklı spor dallarından da işte futboldan da bahislerimiz olabiliyor bazen. Bugün de mesela bir tane paylaştım, kazandı hatta.
Bunun gibi bahisler oluyor. Hani katılmak isterseniz bekleriz. Bu arada tabii işte videoları eğer izliyorsanız ve beğeniyorsanız like atmayı lütfen unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız çok değerli benim için. Hepinize tek tek iletişime geçiyorum. Zaten bir topluluk oluşturuyoruz bildiğiniz gibi. Çok da memnunum bundan. Aboneliklerinizi unutmazsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum efendim. Hatta o kadar mutlu olurum ki bir sonraki programda amuda kalkmış bir vaziyette yapabilirim. <laughs> Böyle kamera aşağı dönük. Biraz gerçi programın sonlarına doğru zorlanırım. İyice hani kan beyninden çekilince muhtemelen böyle acayip hani bugün Charlotte işte bu sene Charlotte NBA'yi kazanır falan. Oynayın hemen bahis alın. Kafa gitmiş falan. Efendim neyse. Philadelphia'nın bu arada evet biraz da geciktirmiştim ben bu durumu. Philadelphia'nın oranları da geldi tamam. Hemen o ilk maçımız Philadelphia Atlanta olsun. Sabah karşı 3'te. Efendim şöyle. Philadelphia cephesinde takıma yeni takasla katılan Indiana'dan gelen Buddy Hield'ın belirsizliği var. Phoenix'ten gelen, düzeltiyorum, Milwaukee'den gelen Cam Payne'in belirsizliği var. İkisi de oynamamaya yakın aslında. Nicolas Batum sakat, Joel Embiid sakat, Robert Covington sakat ve De'Anthony Melton sakat ve az önce programın girişinde söylediğim gibi Tyrese Maxey takımın son samurayı, şu anda ayakta kalan son ismi, hastalık sebebiyle belirsiz olarak düştü. Atlanta cephesinde ise sakatlık yönetimi sebebiyle DeAndre Hunter'ın muhtemel olarak oynayacağını söyleyelim. Dejounte Murray ise son maç kaçırdı sırt sakatlığından. Bugün yine belirsiz. Clint Capela takımın pivotunun ise sakatlığı devam ediyor. Efendim şöyle hemen başlayalım. Philadelphia son 5 maçın 4'ünü kaybetti. Golden State deplasmanında kaybettikten sonra Tyrese Maxey'nin 51 sayı attığı maçta Utah'ı yırttı geçtiler ve akabinde iç sahada üst üste Brooklyn, Dallas ve Golden State'e kaybettiler. Hepsinde dağıldılar zaten maçın sonunda. Ya çünkü bu takıma zaten bir yıldız eksikliği var. Üstüne bir de Embiid'in eksikliği binince Tyrese Maxey'nin yetersizlikleri de ortaya çıkıyor. Yani tek başına tabii yetersizlikleri ortaya çıkıyor demiyorum ama yetemiyor adam. Yani ne yapsın? Her maç Utah maçındaki gibi 50 sayı atarsa tabii ki ama onun üstünde işte Kobe olmak gerekiyor. Kobe'yi de burada almış olalım. Yani benim favori basketbolcumdu. Dün heykeli açıldı Los Angeles'ta. Los Angeles semalarında. Ona rağmen yani Los Angeles kaybetti maçı. Yani o gün de bile kaybetmezsiniz. Kobe Bryant'a da buradan yani ruhu şad olsun. Umarım hani gittiğin yerde mutlusundur diyelim. Devam edelim efendim. Bir duygulandık. Atlanta Hawks ise şöyle son 5 maçın 3'ünü kazandı. 3 galibiyet üst üste aldıktan sonra son 5 maçında Lakers, iç sahada Lakers, Phoenix ve uzatmaya giden maçta iç sahada Golden State'i yendikten sonra iç sahada Clippers'a kaybettiler. Maçı başa başa kadar getirdikten sonra akabinde son maçlarında maçın büyük bir bölümünü hatta başa baş oynadıktan sonra Boston'ın son anda son çeyrekteki hakimiyetine engel olamayıp Boston'da deplasmanda kaybettiler ki olabilir. Bu iki takım bu sezon 3 defa maç yaptı.
Çıkan sayıları söyleyeyim. 242, 239 ve 250 normal süre itibariyle 250 ki son maçlar uzatmaya gitti zaten bildiğiniz gibi. Uzatmada Atlanta yenmişti. Efendim şöyle ama bu maçların hepsinde tabii Embiid'in varlığı var. Ne bu kadar üst olması beklenebilir belki bugün ama ne de bu kadar o maçların çünkü iki tanesini Philadelphia kazanmıştı. Bugün de bildiğiniz gibi Atlanta favori. Efendim Atlanta doğuda 10. Philadelphia 5. ama ya şu an tabii Philadelphia'nın 5.liğine takılmayın. Hızla aşağı çakılmaya devam ediyorlar. Embiid'in yokluğu, hastalıklar, belirsizlikler, sakatlıklar vesaire derken Atlanta bence bu maçta net favori. Çok uzatmak istemiyorum lafı. Son maçlarda oynadıkları basketbol gerçekten güzel. Dejounte Murray'nin yokluğuna rağmen son maçta Boston'a karşı gayet sağlam basketbol oynadılar. Benim maçtaki tercihim Atlanta'nın galibiyeti olacak. Ne alt ne üst karışmak istemiyorum. Benim buradaki tercihim eksi 1.5 handikaptan 2 olacak. Atlanta bu maçta 2 sayı ve üzerinde farkla kazanır. İddaa oranı efendim 1.54 dedik ve hemen vuu diye geçiyoruz. Toronto Houston. Gene sabaha karşı 3.30'da oynanacak olan müsabaka. Efendim şöyle Toronto cephesinden başlayayım. Takıma yeni takasla katılan Utah'tan gelen isimler Kelly Olynyk ve Ochai Agbaji bugün belirsiz. Onun için önemli bir eksikleri olmayacak. Yani bildiğimiz gibi Immanuel Quickley'si, R.J. Barrett'ı vesaire, Gary Trent'i, Scottie Barnes'ı sahada olacak. Houston cephesinde bir önceki maçta kaçıran 4 maç olmayacağı açıklanan Fred VanVleet'in bugün yine olmayacağını söyledim. Keza Tari Eason'ın da sakatlığı devam ediyor ama ana kadro sahada olacak. Alperen'in liderliğinde efendim. Efendim şöyle Toronto son 5 maçında tamı tamına 3 mağlubiyet aldı. Önce Chicago'yu deplasmanda yendikten sonraki sürpriz bir galibiyetti bu. Houston deplasmanında dağıldılar. Bu akşam da karşılaşacakları olan Houston deplasmanında. Akabinde Oklahoma'yı deplasmanda 2 uzatmaya götürdü Toronto ve 2 uzatma sonunda kaybetti. Akabinde yine deplasmanda New Orleans deplasmanında 38 sayı fark ettiler. Gerçi o maçta bir önceki Oklahoma maçının back to back olduğu için kimse oynamamış Toronto'da. Akabinde son maçlarında ise bundan 2 gün önce Charlotte deplasmanında galip gelmeyi başardılar. Houston ise son 5 maçın 3'ünü kaybetti. İç sahada Lakers'ı domine ettikten sonra iç sahada New Orleans'a kaybettiler. Yine bu akşam oynayacakları Toronto'yu iç sahada 29 sayı farklı yendikten sonra ki Toronto'nun o gün yine eksikleri vardı. Minnesota deplasmanında 21 sayılık farkla kaybettiler ve Indiana deplasmanında maçın büyük bir bölümünü önde götürüp son çeyrek geriye düşüp kaybettiler. Toronto şu anda doğuda 12. Houston ise batıda 12. İki tane 12.'nin karşılaşması. Bu iki takım aralarında bir kez maç yaptı. O da az önce bahsettiğim Houston'ın bundan 10 gün önce yaklaşık evinde 29 sayı farkla Toronto'yu yenmesiydi. Efendim şöyle, iki takımın da önemli bir eksiği olmayacak. Fred VanVleet bir tek Houston adına önemli bir eksik olacak. O da oyun kurma safhasında sıkıntı yaşatabiliyor. Toplu hareketlilik konusunda. Onun yerine oynayan gerçi son Charlotte deplasmanında Amen Thompson, çaylak oyuncu. Detroit'teki Ausar Thompson'ın kardeşi ikizi. Fena performans vermemişti. Biraz daha Dillon Brooks'un şutu artıyor, şut sayısı. Alperen biraz daha liderliğini artırmak zorunda kalıyor. Toronto ise yani bugün evinde oynayacak ve işte Bruce Brown, R.J. Barrett, Immanuel Quickley ve Scottie Barnes'la sonuca gitmeye çalışacaklar. Ben bu maçı şöyle baktığımda alt trendi olduğunu görüyorum. Biraz baremler yüksek ama genelde Las Vegas bürolarında, yurt dışı bürolarda bir alt oranlarının düştüğünü görüyoruz. Ben ama tam tersi düşündüğümü söyleyebilirim. Ben bu maçta acayip tempo seziyorum. İki takım da çünkü çok savunma yapma zaten Toronto'nun hiç yok. Houston'ın da yani deplasmanlarda biraz daha savunmayı ikinci plana bıraktığını biliyorsunuz. Bence bugün acayip bir tempo izleyeceğiz. Yani şutlar da umarım yani şans yanımızda olursa şutlar da girerse bence yüksek skor kaçınılmaz bu maçta. Benim bu maçtaki tercihim 231.5'tan üst olacak. İddaa oranı 1.49 efendim. Geçtik bir sonraki maçımız olan Boston Celtics Washington Wizards maçına efendim. Şöyle Boston cephesinde hemen eksiklerden başlıyorum. Boston cephesinde Jrue Holiday son maç oynamayan oyuncu bugün sahaya dönecek. Jayson Tatum'un hastalık sebepli belirsiz olduğu açıklandı ama Jayson Tatum'un kendi açıklamasından bir quote, bir direkt alıntı yapıyorum. Maç kaçırmayı sevmediğini söylüyor ve hani bu sene zaten maçların çoğunu neredeyse %100'ünü oynamış durumda. <clears throat> Hastalık sebebiyle de bu maçı ben kaçıracağını sanmıyorum. Bir şekilde çıkacaktır sahaya. Washington cephesinde takasla Dallas'tan gelen Richaun Holmes bugün yok. Belirsiz aslında. Takımın önemli pivotu, ilk 5 çıkan pivotu Daniel Gafford o takasla Dallas'a gitti. Önemli bir güç kaybı. Zaten Washington çok kötü bir takım ama iyi oyuncularından birini de kaybetmiş oldular böylece. Onun dışında Marvin Bagley yok ama başka bir eksik olmayacak. Efendim şöyle Boston son 5 maçın 4'ünü kazandı. İç sahada New Orleans ve Indiana'yı yendikten sonra iç sahada hem LeBron hem Anthony Davis'in olmadığı maçta Lakers'a kaybettiler ki yılın en büyük sürprizlerinden de sezonun. Akabinde Memphis ve Atlanta'yı kendi sahalarında yendiler. Atlanta maçında son maçlarında biraz zorlandılar. 2 gün dinlendiler. Washington ise son 5 maçının 4'ünü kaybetti. San Antonio deplasmanda kazandıktan sonra iç sahada Clippers, Miami, Phoenix ve Cleveland'da kaybettiler ki bu 4 maç birden çok zordu. Yani bu 4 takımın en kötü takımı Miami. Yani o da doğuda 7. efendim. Onu da söylemiş olayım. Gayet zor bir fikstürden kötü çıktılar ki çok normal. Bugün deplasmanda Boston deplasmanında olacaklar. Ya ben bu maçta Boston'dan çok rahat bir galibiyet bekliyorum. Ama tabii baremler doğal olarak düzeltiyorum, handikaplar çok yüksek. O yüzden bundan da kaçmak istiyorum. Yani Boston bu maça, ya ana soru burada şu efendim. Boston bu maça ne kadar odaklanacak? Son maçlarda görüyoruz ki Boston böyle bu maçlarda çok fazla odaklanma sorunu yaşıyor. Savunmada biraz düşüş var. Boston evet eğer gerçekten cidden iyi savunma yapmaya, bir playoff maçı edasıyla bakıp savunma yapmaya kalkarsa bu maçı 25-30 sayıyla yener. Ama hani o kadar ciddi çıkacaklarını sanmıyorum en azından savunma cephesinde. Ben Washington'ın yine biraz maçın içinde kalabileceğini skor anlamında en azından düşünüyorum. Benim handikaplardan da kaçacağım. Benim bu maçtaki ana tercihim temponun yüksek olduğu, işte Kyle Kuzma'nın, Jordan Poole'un bol bol at koşturduğu bir maç bekliyorum Washington cephesinde. Boston'da rahat sayı bulacaktır. Benim bu maçtaki tercihim 232.5'tan üst olacak. Boston'da Doğu'nun zirvesinde kalmaya devam edecek diyelim. Efendim geçtik bir sonraki maçımız olan Milwaukee Bucks Charlotte Hornets maçı. Bu gecenin en Bir bakımdan en saçma, bir bakımdan da en kolay maçı. Şöyle Charlotte cephesinde eksikler Memphis'e yaklaştı. Yani Memphis'in eksiklerini okurken biliyorsunuz hep bir Bismillah der. <laughs> 10 dakika sürdüğü için çünkü böyle tek nefeste okumaya çalışıyordum. Charlotte'da da eksikler bir hayli arttı. Bir takas yaşandı çünkü Gordon Hayward zaten oynamıyor, takımın abisi. Sakatlıklardan da çok muzdarip olan oyuncu OKC'ye gitti, Oklahoma'ya. Oklahoma'dan bayağı bir oyuncu geldi. Bugün Charlotte'da zaten belirli başlı eksikler var. Mark Williams ve LaMelo'nun yokluğu var. Onun dışında Oklahoma'dan gelen Efes'ten de bileceğiniz Euroleague'in MVP'si Vasilije Micic'in olmayacağını söyleyelim. Davis Bertans yok. Tre Mann yok. Seth Curry yok. Bunlar Dallas'tan geldi. Grant Williams yok. Cody Martin ise muhtemel. PJ Washington da gitti takımda, onu da söylemiş olayım. Dallas'a PJ Washington gitti. Şu anda takımda iki tane opsiyon, skor opsiyonu kaldı. Top potaya düzenli bir şekilde atabilecek iki tane kişi kaldı. Miles Bridges ve Brandon Miller. Bu iki isim dışında başka hiçbir adam topu düzenli potaya atamaz. Bunu da söylemiş olayım. Yani takımın gücünü ifade etmek adına. Ya şu an kadro kalitesi anlamında Charlotte bence ligin en kötü takımı oldu. Onu da söylemiş olayım. Milwaukee'de ise dün back to back oynayacak bu arada Milwaukee. Şöyle yani dün Minnesota karşısında oynamayan Lillard ve Middleton'un durumu belirsiz. Yani Middleton'un bugün yine oynamama ihtimali olabilir ama Damian Lillard'ın bugün oynama ihtimali biraz daha yüksek sanki Middleton'a göre. Patrick Beverley geldi Philadelphia cephesinden. Onu da yani belirsiz durum, onu söylemiş olayım. Efendim şöyle Milwaukee Doc Rivers'tan sonra sahaya bırakmaya devam ediyor. Yani zaten çok kötü değillerdi aslında, bir koç değişimi yapıldı içerideki sorunlar sebebiyle. Milwaukee şu anda hızla aşağı Doğu'nun üçüncülüğüne kadar inmiş durumdalar. Hatta New York'la şu an galibiyet mağlubiyet sayıları eşit. Hatta Philadelphia bir maç arkalarında, gerçi Philadelphia onları yakalayamayacak içinde bulunduğu durumdan dolayı ama hızla Milwaukee'de aşağı inmeye devam ediyor. Milwaukee son 6 maçının 5'ini kaybetti. En son daha dün akşam kendi sahalarında Minnesota'dan, Batı'nın zirvesindeki takımdan 24 sayı fark yediler. Ondan önce Phoenix deplasmanında dağılmışlardı. Maçın sonunda özellikle. Ondan önce Utah deplasmanında son çeyrek dağılıp kaybetmişlerdi. Charlotte ise uzun süreli bir yenilgi serisi içerisinde. Zaten az önce bahsettiğim gibi tekrar açıklamayayım. Kadro takaslarla vesaire kadro kaliteleri zaten çok düşüktü. İyice şu an hiç oldu. İyice iç ettiler kadroyu. Ha, hiçbir şey, hiç kimse kalmadı. Bir Brandon Miller, bir Miles Bridges. Yani ikisi de her maç 40 sayı atmaya çalışacak. Öyle diyelim. Son maçlarında kendi sahasında Indiana, Lakers ve Toronto'yu kaybetti Charlotte. Charlotte şu an Doğu'da 13. ama daha da aşağı inecektir bence. Milwaukee ise Doğu'da yine 3. onu söylemiştim zaten. Efendim şöyle bu maç en başta söylediğim cümleye döneyim. Bir bakımdan en saçma, bir bakımdan da en kolay maç diye. Yani Milwaukee çok kötü ama Charlotte'ın kadrosu yani Euroleague takımı seviyesine falan indi şu anda. Ortalama bir Euroleague takımı seviyesine falan indi. Yani bu maçta Direkt düz mantıkta evet bugün Lillard da oynamasa, Middleton da oynamasa Milwaukee'nin hali hazırdaki kadrosu Giannis'iyle, Malik Beasley'siyle vesaire, Brook Lopez'iyle bu Charlotte'a fark atmalı. Ama bir yandan da en saçma maç çünkü Milwaukee de çok kötü basketbol oynuyor. Ama yine de mantıklı bir tahmin olması adına ben Milwaukee'nin şu an yani ekstra bir hani bu maçta da bir sorun yaşayacağını artık sanmıyorum. Yani bu maçta da sorun yaşayacaklarını düşünmek çok saçma olur. Baremler, handikaplar biraz yüksek ama yapacak bir şey yok. Alt üste karışmanızı önermem çünkü şu an Charlotte'ın takas sonrası ilk maç olacak. Ne olacak bilmiyorum yani. Charlotte'ın işi zor gibi gözüküyor. Benim bu maçtaki tercihim eksi 11.5 handikaptan 1 olacak. Milwaukee bu maçı 12 sayı üzerinde farkla kazanır. İddaa oranı 1.40. Plase arayanlara da yani Milwaukee'ye ben güvenemiyorum diyenlere de anlarım. Saygı duyuyorum efendim. Yani haklısınız. Charlotte deplasman 109.5 altı önereceğim. İddaa oranı 1.43. Bence bu da alınabilir. Charlotte şu anki kadro yapısıyla bu deplasmanda 110 sayıyı bulamaz. 109 sayıyı bulur diyorum maksimum. Geçtik efendim bir sonraki maçımız olan gecenin de son maçı Sacramento Denver'ı bildiğiniz gibi katıl grubumuz olan Mamba Akademi'ye ayırmıştım. Lakers, New Orleans Pelicans. Bu da gecenin belirsiz maçlarından biri. Çünkü şu yüzden söylüyorum. New Orleans cephesinde son maç sakatlanan Jonas Valanciunas ve Zion Williamson'ın belirsizlikleri var. Yani ikisinin de oynamama durumu olabilir. Dikkatli olmanıza fayda var. Keza Lakers, New Orleans bir gün dinlendi ama Lakers daha dün maç yaptı ve bugün back to back'in ikinci ayağında olacaklar. Üst üste maç yapacaklar. Ve dün maça yaklaşık bir saat kala bir anda D'Angelo Russell'ın, takımın işte yıldız oyun kurucusunun diz sakatlığından oynamayacağı açıklanmıştı. Maçın içinde Max Christie sakatlandı çıktı. O muhtemelen kesin oynamaz ama onun yanında bir de Gabe Vincent, Cam Reddish ve Vanderbilt'in sakatları devam ediyor. Yani bu maçta Lakers adına D'Angelo Russell'ın varlığı çok önemli. D'Angelo oynarsa eğer Lakers adına çok daha iyi. Eğer oynamazsa zaten daralan kadro içerisinde üst üste oynayacak Lakers'ta zaten hani 39-40 yaşına gelmiş LeBron'u vesaire düşündüğümüzde sahaya efor sarf etmekte zorlanabilirler. Onu da söylemiş olayım. Maçın da bir yandan eksikleri verirken analizini yapmış oldum. New Orleans ise az önce söylediğim gibi yani Jonas Valanciunas ve Zion'in belirsizliği var. Keza Naji Marshall'ın o çok önemli olmasa da onların da oynayıp oynamama durumlarını kontrol etmenizi öneririm eğer daha sonra bahis yapacaksanız maç saatine yakın. New Orleans son 4 maçını kazandı. Boston deplasmanını kaybettikten sonra üst üste Houston deplasmanı, San Antonio deplasmanında kazandılar. İç sahada Toronto'yu boğup geçtikten sonra son maçlarının deplasmanda ligin en favori, en şampiyonluk şu anda an itibariyle şampiyonluk yolunda en favori takımlarından biri olan, en formda takımlarından biri olan Clippers'ı basketbolu unutturup kazandılar. Lakers ise 3 maçlık galibiyet serisinin ardından Boston deplasmanı, New York ve Charlotte deplasmanının üstüne iç sahada dün akşam Denver'da son şampiyona kaybettiler. Zaten geçen sezon Batı finalinde karşılaşmışlardı ve 4-0 süpürülmüşlerdi halı altına. Ya bugün dediğim gibi LeBron zorlanacaktır. 40 yaşında olmasına yani dolayı Anthony Davis de zorlanacaktır. Zaten kadrolar. O yüzden D'Angelo Russell Lakers adına çok önemli. Tahmin yapmak güç. Bu iki takımın aralarında bir defa maç yaptığını söyleyelim. Onda da New Orleans kendi sahasında Lakers'ı dağıtmıştı. Lakers şu anda Batı'da 9. New Orleans 6. Ben New Orleans'ın oranlarda gösterdiği gibi bir tık daha favori olduğunu düşünüyorum bu maçta. Lakers'ın back to back'i vesaire ama Valanciunas ve Zion'ın belirsizlikleri değerli. Onu kontrol etmenizi öneririm. Ama buradaki ana tercihim buradan da kaçmak adına Lakers'ın ben o yorgunlukla bugün D'Angelo Russell'ın böyle Austin Reaves'in çok ekstra bir performansı, Boston deplasmanındaki bana 30 sayılık falan 8 tane üçlük attı falan gibi bir performansları gelmezse, ekstra bir şey yaşamazsak yani kısaca Lakers'ın çok yüksek skora çıkamayacağını düşünüyorum. Benim buradaki ana tercihim ev sahibi 117.5 altı Lakers için bu. İddaa oranı 1.49 efendim. Dedik. Maçları bitirmiş olduk. Tekrardan yurt dışında yaşayan takipçilerimize özel oyuncu bahisleri paylaşmadan ufak bir hatırlatma yapayım. Videolarımı eğer beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Benim için bunlar çok değerli. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar falan diye. Bu espri de artık biraz eskidi ama sağlık olsun. Efendim bugünkü yurt dışında yaşayan takipçilerimize verdiğim oyuncu bahisleri şöyle. Brandon Miller, Charlotte'ın şu an az önce zaten sıkça anlattım. Dinlediyseniz eğer bahisimi de az çok tahmin edebilirsiniz. Brandon Miller 3.5 asist altı. Çünkü pas verebilecek kimsesi yok. Aldığı topu potaya atacak. 3.5 asistin geçemez diyorum yani. 4 asisti yapamaz diyorum. Bunun yanında Atlanta'da bugün Philadelphia deplasmanında sahaya çıkacak olan Jalen Johnson'ın sayı artı rebound 25.5'tan üst diyorum efendim. Ve son olarak Houston'da Van Vliet'in yokluğunda biraz daha sorumluluğu artan Dillon Brooks'un bugün Toronto deplasmanında 12.5 sayıyı geçmesini bekliyorum. 12.5'tan üst diyorum. Efendim 5 tahmin, 3 tane de oyuncu bahisi, 8 tane tahmin vermiş oldum. Sacramento Denver katıl grubumuz olan Mamba Akademi'de sizi beklerim. Kendinize iyi bakın efendim. Dün de fena değildi. Yani maşallah diyelim. İzlerken hep maşallah deyin. Fena gitmiyoruz uzun zamandır. İyi gittiğimizi söyleyebilirim ama maşallah kulağımızı çekelim şöyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın efendim. Mutlu, huzurlu bir şekilde yaşamaya devam edin. Tabii şu Türkiye ekonomik koşulları için de zor olsa da bu. Ama yine de sağlık olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar. İyi bir cuma akşamınız olsun.